Kur'an okumayı bilmeyen seçmenin Kur'an okuyor diye seçtiği adamların memleketinde yaşıyoruz. Şurada sorduğunuz zaman Kur'an'ı tutayım. Ben okurum burada çoğu okuyamaz. La ilahe illallah ne demek anlamını bilmeyen bir halkın seçtiği, sadece Kur'an okuyor diye seçtiği, hiçbir şey üretmediğimiz, hiçbir şey yetiştirmediğimiz Öğretmenini ihraç ettiğimiz, doktorunu ihraç ettiğimiz, mühendisini ihraç ettiğimiz, bütün eğitimimizi, donanımlısını beraat edenin yurt dışına gittiği, beraat edemeyenin cezaevlerinde çürüdüğü bir memlekette yaşıyoruz. Ben sosyal medyada gümbür gümbür konuşuyorum. Ben susmuyorum ve bana ceza veriyor. Ve bugün de susmuyorum. 6-3 cezam var benim. 44 ay yatacağım 4 çocuğum var. Bu kadar zalim bir ülkede yaşıyoruz biz. Bugün Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve Resulü. ne demek diye sorun. Bir tanesi açıklayamaz bu seçmenlerin. Hiçbiri Kur'an okumayı bilmiyor. Hiçbiri dini diyaneti bilmiyor. Din kul hakkı yememektir öncelikle. Kul hakkı yiyenlerin memleketinde yaşıyoruz. Bugün herkesin dolar zengin olduğu, tabanında tamamen fakir olduğu, orta kesimin yok edildiği bir ülkede yaşıyoruz. Ben hakkımı helal etmiyorum, mücadele etmeye devam edeceğim. Sonuna kadar öldürürsem de, çürütürsem de devam edeceğim. Çocuklarım için, çocuklarımın yüzüne bakabilmek için, dört çocuğumdan utanmamak için. Utanacak insanlar konuşmuyor. Utanacak insanlar konuşmuyor. Allah onların belasını verecek ama sonuçta. Bugün üretmediniz okumadığınız. Evinizde kaç kişinin anne baba çocuk kitap okuyor, eline kitap alıp. Hiç kimsenin ailesinde kitap okunmuyor. Televizyonlar kitap olmuş. Aa haberler kitap olmuş. Okuduğunuz kitap oysa ortama gelecek, meydana gelecek ekonomi budur. Önce kitap okuyun. Bilim, bilim, fen, teknoloji. Bunları okumadan olmaz. Olmaz. Bugün online eğitimde kaç kişinin çocuğu eğitimde tamam. dört dörtlük ders alıyor. İnsanları sen burada karalıyor musun? Kusura bakma. Tamam. İster istemezsin. Kabul edin Tamam. Senin kitten seni dinliyor, benim kitten beni dinliyor. Kirli. Ben yüzde altmışla konuşuyorum. Yüzde altmış kalk konuş.